Oyun Koşucusu kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ömer, bugün sizlerle birlikte Clash of Clans'ın yeni bölümü daha karşınızdayım. Umarım videoyu beğenirsiniz. Bugün klan savaşı yapacağız arkadaşlar. Canlı saldırı. Gördüğünüz gibi orduma bir tane değil, 4 tane şey var. Okçu, 4 tane duvar kırıcı. Habil, Recep 5 tane birinci yolladı. 2 seviye ezik. Neyse, yapacak bir şey yok. İdare edeceğiz. 12 tane büyücü, 16 tane domuz binici, 2 tane golem, sağlık, 3 tane sağlık, 2 tane de zehir büyümüz var. Klan kalemizde 5 tane ikinci seviye domuz binici ve de bir tane 9. seviye kralımız var. Zaten bir tane başka da olamaz da. 5.'ye de alacağım arkadaşlar. Gördüğünüz güzel oldu. Birinci bizim birinci fullledi. İkinciyi ben fullledim. 3'te burayı 90'da kaldık. Maalesef süre yetmedi. %100 bunu 86'da kalmış. %100, %91, 69, 76, %100. Birkaç tane saldırı izleteceğim ben size. 1'e de alacağım. Yok pardon. 5'e de alacağım pardon. Klan kalesini boşaltacağız arkadaşlar şu taraftan. Bu taraftan da alacağım golemlerle. Hemen başlayalım isterseniz. Bakıyorum orduma. Tamamdır. Şöyle hemen bir tane binici. Hemencik geldi. Okçu atsam da gelirmiş de olsun. Şöyle bir tane atalım. Köşelerde var mı? Köşelerde bir şey yok. Okçuları rahatça harcayabiliriz. Ama gerek yok harcama. Güzel geldi. Bir tane daha çekelim. 1, 2, 3, 4. 4 tanesi onun rahatlıkla alması lazım. Fazla bile atmışız. Tamamdır. Bir tane golem, bir tane golem. Bir dakika şimdi beklemem lazım biraz. Ki duvarları rahatça kırabileyim. Şimdi kralı da atacağım. Şu şekilde arkasına da şunları yapıştır. Şimdi biniciliğe bu atmayı düşünüyorum. Hemen şöyle başlayalım. Şöyle klan kalemizi alalım. Sağlık büyüsünü şöyle tam ortaya kapsayacak şekilde şunları bekliyoruz hala. Güzel bir şekilde devam ediyor. Şöyle bir tane atabiliriz. Of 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 of. Hiç iyi olmadı. Hiç iyi olmadı. Şöyle atalım. Bir sağlık var hala elimizde. Bir sağlık da şu şekilde atabiliriz. İki binicimiz hala duruyor. Onları da şu şekilde attık. Kralı hemen kullanalım. Şuradan hemen bir okçu kullanalım. Şimdi şöyle bir bakıyoruz savaşa arkadaşlar. Domuzcular güzel bir şekilde ilerliyor. İçeriye geçen hiçbir şey yok. Domuz bir az kaldı domuz binici. Fullleyemeyebiliriz. Aslında biraz da çok ama canları az işte. Sıkıntı orada, tek yiyorlar. Evet, iki tane de savunma kaldı bu şekilde. Ama arkada gördüğünüz gibi bayağı bir büyücü şeyi var.
Şimdi bu büyücüyü atarsam direkt buraya. Direkt buraya gitti. Buradan direkt ortaya alabilir. Fulllememiz lazım. Fulllememiz lazım. Bakıyoruz. Sen onunla uğraş, onunla uğraş kral. Krala vur, krala vur, krala vur. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Hem krala vuruyor hem de iki tane duvara vuruyor. Patla, geber. Geberseydin artık be. Gebermedi. Tam bu ortaya alacak. Abi süper, süper, süper. Üçlememiz lazım ama. Şuraya hemen bir tane daha okçu. Üçleyebilir miyiz? Hiçbir fikrim yok. Bence üçleyemeyiz. Köşede bir şey kalmadı ama sadece bu tarafta var. 38 saniye içinde. Yok yok. Biniciler bayağı öldü ya burada bu çift bombaya. Gittiler. Çok kötü oldu. Keşke golemleri şuradan salsaydım. Binicileri bu taraftan. Yapacak bir şey yok. Süre yetmeyecek. Aynen aynen. Süre yetmeyecek. Zaten bir yıldız alınmıştı. Biz de bir yıldız aldık. Garantilemek tamamdır. Garantiledik. Klan savaşını kesin yani. Şurayı da bari biraz daha yüzde arttırın da iyi olsun. Abi şuraya bakar mısın ya? %96'da kaldık. Neyse arkadaşlar. Gördüğünüz sadece şu 3 kaldı. Yapacak bir şey yok. Fazla büyücü attık burada. Bir tanesini buraya atsak kesin fullerdik. Güzel bir saldırı oldu. Gördüğünüz gibi golem ve binici taktiğinin en büyük sıkıntısı zaman zaten. Dev bomba çıktı ama pek sıkıntı yaratmadı. 24'e 14 bir şeklinde yeniyoruz. Hemen birincinin saldırısını izleyelim. Yüklensin. Bir dakika. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi şuradan bir tane binici attı gördüğünüz gibi. Hemen başlatıyorum. Devam ettiriyorum. Çıktı. Bir tane 3. seviye ejder, bir tane de 5. seviye büyücü çıktı. Okçu kulesiyle köşeye çekiyor. Okçu zaten başka da bir şey yok. Şurada bir tane okçu atabilir. Elinde gördüğünüz gibi arkadaşlar bir tane golem var. 27 tane binici, 7 tane de büyücü. Büyücü biraz azalmış ama yine de iyi yani fullledi. <clears throat> Bayağı bir büyücü harcamış burada, 5 tane falan. Orası o yüzden. Golemlerini atacak şimdi. Güzel bir dev bomba patladı burada. Zaten belli dev bombaların burada oldu. Köşeye baksanıza hiçbir yerde yok. Şarjımız da az kalmış. Kral Kraliçe attı. Klan Kalesi'nden 5. seviye 5 tane büyücü çıktı. İçeriye doğru gidiyor hepsi. Arkadan of bayağı büyü biniciler geliyor. Gerçi dağıtsa iyi olurmuş da hepsi bir yere gitmiş. Güzel, burada dağılmış. Bir tane sağlık büyüsünün ikisini kapsayacak şekilde tekrar birleşti bunlar. Alt taraftan devam ediyor. Golemler, büyücüler güzel bir şekilde. Yan taraftan da gördüğünüz gibi biniciler alıyor. Hala elinde bir sağlığı var, bir tane de zehri var. Onları atması da olurmuş ama attı buraya. Bundan sonrası zaten köşede de bir tane gizli Tesla varmış. Hemen şöyle hızlandıralım. Zaten bundan sonra temizlik arkadaşlar. Bayağı bir domuz binicisi arttı. Bu da ona temizlikte yardım etti. Dediğim gibi arkadaşlar golem, büyücü ve Binicinin tek zayıf noktası bu zaman. Yoksa çok güzel bir ordu bence. Hemen ikinci saldırıyı izleyelim. Benim yaptığım bir saldırı. İkinciye bayağı açık bir yer. Bayağı açık. Bayağı açık. Golemleri şuradan atabilirdim ama atmadım ben de. Klan kalesini çekecektim. Çekilmedi. Klan kalesini çekemedik hala. Ha, buradan çekeceğim. Buradan da çekilmiyordu. Ha, buradan çektik sonuçta. Neredesin? Ha, gel buraya. Buraya gel. Bir tane 3. seviye. Ve de bir tane büyücü. Ejderli büyücü geldi. Köşeye çektim ben onları. <clears throat> Buraya kadar çektik. 4 tane yine büyücü attım. Bayağı fazla atmışım. Yapacak bir şey yok. Onları artık zamanla indireceğiz. Golemleri nerede atmışım? Bir golem oradan atmışım. Diğer golem. Diğer golemi de bu alttan atmışım. Binicileri yaymışım etrafa. Buradan kral atıyordum galiba. Tam bilmiyorum. Bakıyoruz. Bu şekilde. Kralı da aynen bu taraftan atmışım. Biniciler sağ taraftan atıyordum. Hemen izleyelim. Gerçi hepsini söyledim ya. İzleyelim. Duvar kırıcıları attım içeriye kadar girmeleri için, zaten hiçbiri de ulaşamadı duvara. Tek tek öldüler. Üst taraftan binicileri yolladım. Klan kalemdeki elimde bir tane bıraktım ne olur ne olmaz diye. Dediğim gibi çok fazla sıkıntı yaşadığım için bu süreyle ilgili, o yüzden hemen bir sağlık büyüsü geldi içeriye doğru. Golemler hala yaşıyor. Büyücüler hala yaşıyor. Bu da bayağı iyi oldu. Kral da yaşıyor. Kralın özelliğini kullandım. İçeriye doğru giriyor kral. Hala iki sağlık var. Bir sağlığı daha kullandım. Dışarıda neredeyse hiçbir şey kalmadı. Sadece ortada gördüğünüz gibi biniciler. Etrafta hala temizliyor golemler. Şurada iki tanesi gitti, orayı temizledi. Hala elimde bir tane sağlık var. Onu da atmadım galiba. Gerisi zamanın işi. Buradan sonra hiçbir şey yok. Artık sadece temizlik var. Krala gidiyor burada hepsi. Sonra kral ölüyor tabii ki de. Buradan içeride bir tane büyücü var. O çok güzel bir şekilde temizliyor etrafı. Bu sağ tarafta biraz golem var, okçu var, binici var. Burada da aynı şekilde var. Ortada zaten bir tane büyücü var. Büyücüyle aldım klan kalesini, köy binasını. Etrafta bu şekilde temizlenmiş oldu. Bu savaşta böyleydi arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Şöyle yapalım hemen. 5 1 izleyelim. Pardon, 1 diyorum. 3 izleyelim hemen. Bu da 97'de kılınmış bir saldırı.
Şöyle köşeye çekti. Attı büyücülerini. Bayağı bir şekilde aldı. Devam ediyoruz. Golemleri nereden atıyor? Golemleri üst taraftan attı. Hemen bir X yapalım. Golemleri attı. Duvarları kıramadı maalesef. Büyücüleri attı. Ve de buradan kral kraliçe kral dışarıya gitmeyi tercih etti. Alt taraftan da biniciler alırdı. Elinde sadece 2 tane şifası var. Bakalım ne yapacak? Golem oldu yani. Okçu kraliçenin canı da azaldı. Kralını kullandı. Bir tane burada dev bomba patladı ama 2 sağlık atmış oraya. Bir tane de buraya sağlık attı. Devam ediyor. Buraya atmasa da olurmuş. Of, orada bayağı bir binici öldü. Bir tane daha geldi. Evet, fullleyememenin nedeni. Burada hemen bunları attı ki daha fazla hasar vermesin ama pek de bir işe yaramadı. Burada gördüğünüz gibi fullleyemedi de zaten. Bu şekilde. İçeriye doğru giriyor iki tane büyücü. Bu gayet güzel. Burada bir tane okçu kraliçemiz var. O da iyi. Köşelerde hiçbir şey. Şurada köşede bir tane var. Köşelerde hep. İçeriye kadar girdi. Alıyor. Tamam, köy binasını aldı. Burada gördüğünüz gibi bayağı bir sıkıntı yaratmış. O iki tane gizli Tesla. Devam ediyoruz. Şöyle hızlandıralım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kral zaten içeri giremeden öldü. Kraliçe de ikisini de aldı ama gördüğü gibi 3 tane 3 tarafta da olduğu için kraliçe hangi birine yetişecek? Bu şekildeydi arkadaşlar. %97'de kalmış. Dördüncü yapılan bir saldırı var. Hemen onu da hızlatırım hızlıca. 2x'te. Bir tane domuz binici atıldı. Buradan köy şey çekildi. Klan kalesi. Köşeye kadar çekti. İndiriyor. Bayağı bir büyücü atmış orada. Golemleri de attı. Arkasından büyücüler geldi. Duvar kırıcıları attı gördüğünüz gibi. Kralı attı. Şöyle bakalım da domuz binici bir saldırı için. Okçular attı köşelerden ortaya devam ediyor. Bütün her şey girdi. Birkaç tane daha büyücü attı. Köşeye gitti. Alt taraftan girdi bütün biniciler. Bir sağlık büyüsü tam ortaya. Hala elinde iki tane sağlık büyüsü var. Bakalım nerede kullanılacak. Bir sağlık büyüsü sağ tarafa attı. Hem golemleri hem de büyücü binicileri korumak adına. Bir tane orada zehir atıldı. İskeletler ölsün diye. Gayet de güzel öldüler bence. O üçüncü sağlığa hiç gerek yoktu. Ama ölmesinler diye. Güzel bir şey tabi. Elinizde varsa ve golem binici taktiği yapıyorsanız da zamanın yetmesi için bence kullanabilirsiniz yani. Önemli çünkü. Hiçbir şey kalmadı. Görüntü sadece ortada kaldı. Köşelerden her şey bitti. Hepsi ortaya gidiyor şu anda. Ortayı alıyorlar güzel bir şekilde klan kalesini. Golemler hala burada. Hiç olmasa bir iki tane vurdular golemler. Güzel bir şekilde burası da fullenmiş oldu arkadaşlar. İlk 5'i buraları hiç izletmeyeceğim. Çünkü bayağı bir dakika oldu. Şimdi bize yapılan saldırıları izleyelim. Siyah sancıya yapılan bir saldırı. Hemen bakalım nasıl bir saldırı yapmışlar.
Güzel bir düzen. Golem PK aynen. Burayı zaten fullleyemezmiş. Üst taraftan direkt golemlerle girdi. Hiç klan kalesini kontrol etmeden. Duvar kırıcıları attı. İçeriye giriyor. Böyle bir sağlık attı orada. Etrafına hemen büyücüleri attı. İki tane golem varmış. Elindeki hala şeyleri bekletiyor. Evet, Pekka'ları şimdi attı 3 tane. 3 Pekka'yı da içeri attı. Biraz daha binici atıyor. İçeriye kadar geçti. Bizim ejder tabii ki de çıktı. Golemleri vuruyor 2 tane. Zehir büyüsü attı. Pekka'lar içeride. Elinde bir sağlık ve de bir tane de öfke büyüsü var. Biraz daha atıyor. Klan kalesinden de büyücü çıktı. Kralını da attı. Hepsi şu an. Gördüğünüz bir tane sağlık attı sağ tarafa. O PK'ların hepsi içeri girdi. Büyücüler de zaten etrafta temizliyor. Golemler de içeride. Sol taraftan da büyücü ve kral ilerliyor. Ortaya bir öfke geldi. İçeride sadece bir tane binici var ama PK'lar bayağı bir yani iyi. Sol tarafta hala büyücü tek gidiyor. Devam ediyor. Şöyle bir 2-2 yapalım. Golemler önden, Pekka'lar arkadan geliyor. Gerçi Pekka'lar hala hasar alıyor. Sadece golemler almıyor. Gördüğünüz bakın goleme hiçbir şey yok. Sadece havanlar vuruyor. O iki Pekka bayağı gitti yani. Buradan kral da ölüyor o topa bence. Golem üst taraftan gidiyor. Pekka'lar alt taraftan parçalandı. Orada ölüyor zaten. Burada hala devam ediyor. İçeri değil de dışarıya gitse tam zamanında belki de üçleyebilirlermiş. Çünkü hiçbir şey kalmadı da. Yok, üçleyemezlermiş de yani biraz daha yüzde artırırlarmış. %65'te almış oldu, güzel. Habil 61'de kalmışlar. Oraya bakalım hemen. 2 golem, bir büyücü. Büyücü zaten şeyi çıkartmak içindi. 3 tane, pardon çıktım. 3 tane PK ve de okçu büyücü. 2 sağlık, bir tane de öfke var elinde. Hemen hızlandıralım. Klan kalesini çekiyor buradan. Klan kalesinde bar var, şey var, okçu ve ejder var. Hemen bir tane sağlık attı. Hepsi kaçtı tabi. Hiçbir şey olmadı. Boşuna bir sağlığı gitti. Hem de 4 seviye sağlık. Bayağı yazık etmiş yani. Onu gördüm. Zaten yaptığımız klanda ilk savaşını yapıyor. İlk savaşı bizimle yaptı. Bayağı iyi yani. İyi oldu bu da bizim için. Bayağı, çünkü takım tam bir dengeli olmadığı için sıkıntı. Şimdi köşeye çekiyor hepsini. 2 tane okçusu kaldı. 14 tane de büyücüsü var. 2-2 yapalım hemen. Köşeye çekti, okçularla hala devam ediyor çekmeye. Tamamdır. Biniciler. Şey, binici diyorum ya ben bu büyücüleri. Büyücüler ejderha of burada bayağı bir büyücü harcamış. İçeriye kadar geçiyor. Duvar kırıcı attı bir tane. Kıramadı. Tabii ki de bir tane nasıl kırsın. Bir tane PK attı. PK dışarıda. Burada bir büyücülere sağlık attı. Neden yaptı öyle bir şey hiçbir fikrim yok. Golemler buradan ilerliyor. Golem PK. Büyücüler soldan ilerliyor. Diğer PK sağdan ilerliyor. Çok karmaşık bir şey. Kralını şimdi attı. Elinde hala bir sağlık bir öfkesi var.
Öfkeyi kullanmış. İlerliyor, devam ediyor. Burada kralla ilgileniyorlar. Bir dakika. Burada devam ediyorlar gördüğünüz gibi büyücüler. Buradaki duvar kırıldı mı yoksa kırılmadı mı? Benden bayağı bir üstüne atlamış gibi oldu da o yüzden. Bir dakika, bir dakika. Onu tekrar bir izlemem lazım. Üstünden mi atladı, ne yaptı? Şöyle bir izleyelim. 4x'e alalım. Hadi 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 hadi. Son 30 saniye olsun, devam ettireceğim. Evet arkadaşlar geldik. Hemen şöyle 1-2 alıyoruz. Şöyle bakıyoruz şu sol tarafa, unutmayın. Vuruyorlar. Aynen, tamam tamam. Duvar kırılmış. Ben de zannettim üstünden atlıyorlar. Kral da var. Geçemiyor da. Görünmüyor da yani. Tamam tamam, bir sıkıntı yok o zaman. Devam ediyoruz. Pekkalar sağ taraftan ilerliyor kralla. Golemlerin ikisi de burada. Patlamış mı? İkisi de patlamamış. Devam ediyorlar. Sağ tarafta 2 Pekka bir tane kral devam ediyor hala. Ortaya doğru geçmeye karar vermişler. Geçtiler. Golemler geri döndü. Biri de burada oyalanıyor. İçeriye kadar girdiler. Etrafında dolandılar. Buradan girdiler. Buradan çıktılar yani bildiğiniz. Bayağı bir büyücü israfı olmuş. Şuradan hepsi içeri girse belki daha iyi alabilirmiş. Yapamadı ve 5.'ye de bakalım hemen. Sonra da videomuzu bitirelim. Ne saldırısı? Golem büyücü saldırısı. 11 tane de duvar kırıcı. Bayağı iyi. Dediğim gibi arkadaşlar yeni oldukları için galiba bilmiyorum ama şey olmuş işte. Gerçi yeni değiller. Klan savaşları ilk. Daha önceden de yapmışlardır da gerçi. Tam böyle takıma adapte olamamışlardır, o yüzden diyorum. Hemen bakalım. İki tane golemi sağ taraftan yolladı. Duvar kırıcılarını yolluyor. Elinde hala 7 tane duvar kırıcısı var. Bir tane sağlık büyüsü attı direkt oraya. Büyücüler hala bekletiyor. Klan kalesinden 4 seviye büyücüler çıktı. Büyücüler şurada etrafa dolanıyor. Golemlerin biri patlamadı, patladı. Tam şimdi patladı. Diğeri de patladı mı? Diğeri de patlamış. Devam ediyor. Bütün büyücüleri attı buradan. Elinde hala 13 tane bayağı bir büyücüsü varmış gerçi. Bir tane büyücüleri sağlık attı. İçeriye bayağı bir kırdı. Bütün büyücülerini yolluyor buradan. Hepsi içeriye girmedi. Bayağı bir az kısmı içeri girdi. Bu da ona büyük bir sıkıntı yarattı. Bir tane öfkesi var. Hepsi de gördüğünüz gibi burada. Sağ tarafta sadece bir tane bir büyücü vardı. O da gitti. Gördüğünüz gibi kralın öfkesi hala var. İçeriye mi geçiyorlar? Ne yapıyorlar? İçeriye doğru geçiyorlar. Burada bir öfke kullanacak gibime geliyor.
Aynen. Yok, kralın öfkesini kullandı. Artı bir tane daha öfke kullandı. Bütün her tarafı temizlediler. Ortaya kadar geçemedi, vuramadılar koyu binasına. Güzel bir savunma olmuş. Evet, güzel bir savunma olmuş. Güzel bir saldırı değil. Bu kadardı arkadaşlar. 31. dakikadayız. Şimdi zaten kesin alacağız gibi. 30, 21 yok 24 14 yeniyoruz ve de şöyle bir şey göstereceğim arkadaşlar. Bakın 30.017 3017 pardon 3100, yani bize lazım olan yüzlerde bir şey. Zaten normalde de gördüğünüz gibi savaş günlüğünden 160 lazım. 160 tane 160 tane geliyor kaybedince. O yüzden öyle. Tabi bunlar 2x olduğu için altta kazandık 130, üstte kaybettik 160. O 14 Nisan'a kadar öyleydi galiba. Bakmam lazım. 14 Nisan aynen öyle. Böyle arkadaşlar B5. seviye oluyor klanımız. Klanımıza da hepiniz bekleriz. İsmi Son Lider TR çıkmazsa diye kolu da veriyorum. Yazıyorsunuz işte şurada 2GGYPP J8. Hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.